Welcome to my channel. Welcome to my channel. Welcome to my channel. Welcome to my channel. Selam. Bu videomda size Nikolay Gogol'ün okuduğum ilk kitabı olan Palto'dan bahsedeceğim. Palto öyküsünden. Bu kitabı geçen sene okumuştum ben aslında. Ama bu yakın zamanda Spotify'da bu öyküyü seslendiren bir podcast'e denk geldim ve onu dinledim. Onu dinledikten sonra kitabı tekrar daha net hatırladım ve sevdiğim de bir öykü olduğu için neden bunu videoya çekip anlatmayayım dedim. Ve okudu, e, Gogol'ün okuduğum ilk öyküsü, ilk kitabı da olduğu için aslında anlatmak istedim bir yandan. Rus yazarlardan biri olan Gogol bu kitabı bin sekiz yüz kırk iki yılında yazmış ve bitirmiş. E, aynı zamanda yazdığı sene en yakın arkadaşlarından biri olan Pushkin vefat etmiş. Ve Pushkin'in vefatından sonra da aslında Gogol'ün popülerliği bir tık daha artmış diye okudum. E, doğru bilgidir umarım. <laughs> Oldukça kısa bir öykü aslında. Bendeki böyle bir cildi. Bunu bana eski bir arkadaşım hediye etmişti geçen senelerde. İçerisinde çok güzel görselleri var aynı zamanda. Ee, kısa bir hikaye, altmış sekiz sayfalık bendeki baskısı. Kitabı okumamın en büyük etkenlerinden birisi Dostoyevski'nin bu kitap için hepimiz e, Gogol'un paltosundan çıktık cümlesini kurması. E, aslında ayrıntı yayınlarının ön sözünde, yani bu kitabın ayrıntı yayınlarının ön sözünde hepimiz e, Gogol'un paltosundan çıktık sözünün aslında Maxim Gorki'ye ait olduğunu söylüyor. Ama kime ait olursa olsun aslında orada hepimizden kasıtı e, Rus yazarlar olduğu. Gogol'ün bu palto öyküsünü yazmasıyla beraber Rus edebiyatındaki e, bu hep üst kesim anlatma, üst kademedeki insanların hikayelerini anlatmacılık biraz daha e, Gogol'le beraber alt kesimlere değinmiş. Kullanan yazarlardan birisi bu alt kesimin hikayesini, fakir ve ezik bir insanın hikayesini. Gogol'le beraber de bu devam etmiş Rus edebiyatında. Bu açıdan da bir öncü aynı zamanda Gogol. Kısaca öyküden bahsetmem gerekirse, öyküde Akaki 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 Akakiyeviç adında oldukça zavallı ve mazlum bir insan anlatıyor. Okurken <laughs> gerçekten içiniz acıyacak Akaki Akakiyeviç abi. Çünkü o kadar zavallı, o kadar ezik bir insan ki, bu eziği kötü anlamda söylemiyorum yani, karakteri oldukça ezik bir karakter. Alt sekizinci kademedendi galiba bir memur. Ve sürekli işine gidiyor ama işini çok iyi bir şekilde yapıyor. Yani ondan iyi kimse yapamıyor. Çeviri yapıyordu yanlış hatırlamıyorsam ve oldukça düzgün çeviriler yapıyor. Yani ondan daha iyi bir memur bulamıyorlar onun çalıştığı ofiste. Aynı zamanda arkadaşlar onunla dalga geçiyor, arkadaşları aşağılıyor bunu hep ve asla sesini çıkarmıyor. Yalnız yaşıyor, eşi yok, çocukları falan yok. Paltosu var, malum paltosu var ve palto Gogol bu paltoyu öyle bir şekilde anlatmış ki yani üşüyorsunuz o paltoyu hayal edişinizde. Çünkü çok eski bir palto. Yıllardır yeni bir palto alamıyor kendisine, yani fakirliğinden dolayı maaşı yetmiyor. Çok eski, yırtık pırtık, her yeri delik, yamalı. Her seferinde yenisini yaptırmaya çalışmış ama artık yıpranmış, artık yapılamayacak hale gelmiş bir palto olduğu için üşümeye başlıyor artık Rusya'nın o soğuk kışlarında. Ve terziye gidiyor. Terzi artık bu paltonu onarılamayacağını ve yenisini alman gerektiğini, yenisini diktirmesi gerektiğini söylüyor. Akaki Akakiyeviç ne yapıyor ediyor? Parasını buluyor, para biriktiriyor, yemeğinden kısıyor, işte çamaşırından kısıyor, bir şeylerden kısıyor ve parasını biriktirip bu paltoyu alıyor. Ama maalesef bu paltoyu aldığından kısa bir süre sonra daha e, tadını çıkarmadan bu palto çalınıyor. Yani sokaktaki serseriler bunu dövüyor ve paltosunu çalıyorlar maalesef. Devamını da, devamında olayların nasıl geliştiğini anlatmayayım spoiler olmasın diye ve okuyacak insanlar vardır belki. Çok gerçekçi bir dille yazılmış olduğu için e, bir, bir seferde okuyup bitiriyorsunuz ve çok üzülüyorsunuz Akaki Akakiyeviç'e. Yani e, çok süslü bir dil kullanmamış, çok ağır e, bir şekilde edebiyat yapmamış ama çok sade bir şekilde durumu aşırı iyi anlatmış. Akaki Akakiyeviç karakteri aynı zamanda bana e, Kürk Mantolu Madonna'daki Raif Bey karakterini hatırlattı. E, İkisi de memurdu, Raif Bey de memurdu ve yine fakir, e, sessiz, sakin, ezik bir memurdu. Belki Sabahattin Ali esinlenmiş olabilir bu öyküyü okuyup. Kesinlikle ondan esinlendiğini düşünüyorum ben çünkü çok benzer karakterler. Hatta Akaki'yi okurken, Akaki Akakiyeviç'i okurken e, direkt aklıma hep Raif Efendi geliyordu. Yani aklım, hani böyle kitap okurken aklınızda bir can, karakter canlanır ya, hep kitap bitirdiğinizde de durur o karakter. Palto'yu okurken de benim o e, Raif Efendi karakteri canlanmaya başladı tekrar. Sanki onu okuyormuşum gibi, Rusya'ya gitmiş de o yaşıyormuş gibi. Bu açıdan bir paralellik vardı aslında. Aynı zamanda Gogol bu öyküsünde oldukça fazla bir şekilde hem öz eleştiri hem de Rus bürokrasisinin eleştirisini yapıyor. Yani e, Rus bürokrasisinin işleyişinin berbatlığından bahsediyor aslında. Ve bu yüzden de eleştirmenler oldukça kötü yorumlar yapıyor. Aynı zamanda Rus halkının dedikoduculuğundan ve bazı e, geleneklerini de bahsettiği için Ee, okurken bu kısa öyküyü aynı zamanda Rus halkı hakkında bilgi de edinmiş oluyorsunuz. Mesela isimler, isimleri söylenmeden önce ünvanlarını söylemiş olmasından bahsediyor sürekli veya işte dediğim gibi sürekli arka planda ne kadar dedikodu yaptıklarından ve dedikoducu insanlar olduklarını anlatıyor. Bu açıdan da yine eleştirmenler tarafından oldukça eleştirilmiş bir kitap zamanında. Ama e, mutlaka okunması gerek bir kitap olduğunu düşünüyorum. Zaten çok kısa, bir kere de alıp bitirebileceğiniz bir öykü. O yüzden mutlaka okumanızı da tavsiye ediyorum. Bitti. Palto öyküsü hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Öykünün e, aslında olayların ve işleyişinin gerçekçiliğin yanı sıra sonu ironik bir şekilde fantastik bitiyor. Yani hiç beklemediğiniz bir sonla ve hiç beklemediğiniz bir şekilde ilerleyip bitiyor. Evet, Palto öyküsü hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Oldukça kısa bir öykü, okumanızı tavsiye ediyorum. Video da kısa oldu. E, ve bu arada bugün yeni kitaplarım geldi. Eylül, Eylül ayında okuyacağım kitaplar. E, bir sonraki videoda bu kitapları anlatabilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın.